Değişik bir yer. Tam sana göre. Hasan'ın bir arkadaşınınmış galiba. Can yazdı konum atarken. Haberin yok herhalde.
Bunu söylemek için mi geldin?
Aslında lafa nasıl gireceğimi bilemedim. Özür dilerim Gülperi. Hem kendi adıma hem Şeyma adına. Senden de Bedriye'den de özür dilerim.
Bak Kadir, bana yaptıklarının, söylediklerinin hepsini sineye çekerim ben. Ama kızıma attıkları iftiranın hesabını ödeyecekler. Hem Neslihan Hanım verecek, hem Şeyma Hanım verecek. Tamam biliyorum senin eşin ama ben bunu yutamam.
Aslında Neslihan'ın bir günahı yok. Şeyma'ya çanak tutmuş ama Bedriye'yi suç atan Şeyma'ymış.
Neden ama?
Sizi buralardan göndermek için. Gidin diye. Seni benden uzak tutmak için. Şeyma seni kıskanıyor Gülperi.
Ne?
Annemle seni karşı karşıya getirmesi, hırsızlık olayı, karşına başka bir insanmış gibi çıkması hepsi bu yüzden. Seni benden uzak tutabilmek için. Kaybetme korkusu herhalde.
İyi de kıskanacak, kaybedecek bir şey yok ki ortada. Bizim nasıl bir şey yaşadığımızı sanıyor. Ben sana ya da eşine yanlış anlaşılacak bir şey mi yaptım? Ha söyle Kadir, bir şey mi yaptım?
Neyse bunların bir önemi yok. Boşanıyoruz. Şeyma yakında karım olmayacak.
Ne yapıyorsun sen Sira?
Kadir Bey aradı beni, hazırla dedi. Benim bir suçum yok.
Bu evin hanımı kim Sira? Kadir Bey'in karısı kim? Benim değil mi ben? Ha? Ben sana böyle bir şey söyledim mi?
Ama ben ne diyeceğim Kadir Bey'e? O istedi.
Gidersin buradan Sira, sen de gidersin. Çık, çık. Kadir Bey bana söylesin ne istiyorsa, bana söylesin.
Ben çok kötü oldum. Bir evladınız var.
Yani bazen böyle olacağına çocuklar için ana babalarının yan yana olmaması daha iyi bence. Bizim kız da senelerdir bıktı usandı saçma sapan kavgalarımızdan.
Yani öyle de bir yuva kurmak kolay değil. En iyisi bir çocuğun annesiyle babasıyla büyümesi. Bak benimkiler ne kadar eksik.
Tabii onlar babalarını kaybetti. Babaları vefat etti. Ben kızımı bırakmayacağım. Kızımdan boşanmıyorum ki Şeyma'dan boşanıyorum.
Ben çok üzülüyorum. Sebeplerden biri de benim değil mi? Yani biraz da benim yüzümden.
Birbirini seven iki insanı kimse ayıramaz Gülperi. Aralarına kimse giremez. Kendini suçlama, çok üzülürüm. Yapma. Senden öncesi de var. Bu ilk vukuatı değil ki. Müvekkilime rezil etti beni. Kadına kafayı taktı. Ya Şeyma çok değişti. Seneler içerisinde bambaşka bir insan oldu. Bilmiyorum veya öyleydi zaten de ben fark etmedim.
Kadir bak doğru düşün. Sen adaletli bir insansın. Karının hatası yüzünden çocuğunu cezalandırma.
Ya bu konuyu kapatalım ne olur. Ya bu konuyu en son tartışmak isteyeceğim insan sensin. Yarın sabah ihtarname çekeceğim apartmana. Tazminat davası da açacağım. Yakında gidersiniz evinize.
Hayır o eve dönmeyeceğiz biz. Tamam sen hukuk ne gerektiriyorsa yap. Cezalarını da çeksinler, başkalarının canını acıtmasınlar çünkü. Ama ben çocuklarımı bir daha o apartmana götürmem.
Ne yapacaksınız? Burada mı kalacaksınız? Ya yardım etmek istiyorum. Bir, bir ev bulalım.
Ya bunu yapma Kadir, işte bunu yapma. Bu yanlış anlaşılıyor. Sınırlarımızı kalın çizmemiz lazım. yirmi yıldır sen benim hayatımda yoktun. Ben kendi başımın çaresine nasıl baktıysam şimdiye kadar, şimdiden sonra da öyle olacak.
Harika. Güzel haber. İşe girmene sevindim. Senin hayatında her şey yoluna giriyor demek ki.
Evet, çok şükür.
Vallahi senin yerinde başka birisi olsa çoktan pes ederdi Gülperi. Çok savaşçı bir insansın.
E sen de öylesin. Ben seni ilk tanıdığımda annen ne kadar zor durumdaydı. Ama sen çok kararlıydın. Çok iyi bir avukat olacağım diyordun. Haksızların karşısında olacağım. Annemle kardeşlerime güzel bir yuva kuracağım. Onları kimseye muhtaç etmeyeceğim diyordun. İstediğin her şeyi başarmışsın. Çok başarılı bir avukatsın. Senin mevkindekiler yükselirken küçülüyor. Ama sen vicdanlısın, insansın. Sade olduğun gibi birisin. yirmi yıl önce tanıdığım Kadir nasılsa aynı öylesin.
O yirmi yıl önceki Kadir'i görsem ne derim biliyor musun? Bırak başkalarına kol kanat germeyi, kendi hayatına bak derim. Kendi hayatını yaşa derim. Bırak herkes kendi ayaklarının üstünde dursun derim. Ben başarısız bir insanım Gülperi. yirmi yıl önce sorumluluklarıma teslim olmak yerine aşkımın peşinden gitmeliydim. Yanlış kadınla evlenmişim ben.
Ben artık gideyim, çocuklar bekler. Kendine iyi bak.
Bardak.
Ha.
Gülperi yapma.
Ana, avukat abi gitti mi?
Hı hı. Hadi gel oğlum, abini arayalım. Gel bir tane.